Merhaba, ben astrolog Nur Banu Telci. Bu videomda Merkür'den bahsediyor olacağım. Ama hangi Merkür'den bahsediyor olacağım? Merkür Aslan'dan bahsediyor olacağım. Neden? Çünkü yirmi sekiz Temmuz'la on iki Ağustos arasında Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Peki Merkür Aslan Burcu'na geçtiğinde nedir anlamı? Örgütleme, planlama, tatbik etme enerjilerindedir sevgili Merkür Aslan. Ben kelimesini biraz fazla kullanabilir. Enerjik, çarpıcı ve eğlenceli kişiler olurlar. Sesleri de güzeldir. Taklit etme, konuşma yetenekleri fazlasıyla mevcuttur. Bazen belirli sabit fikirleri olabilir, onları değiştirmek pek mümkün olmayabilir. Sıcakkanlı ve cömert insandırlar ve yönetsel alanda da başarılıdırlar. Ancak aşırı durumlarda fazla buyurgan ve kibirli olabilirler. Pozitif yanları nedir Merkür Aslan'ın? Güçlü, komuta edici, e, kararlı, sağlam konuşandır. Liderlik eder, et, etkin bir anlatım dili vardır. Sahnede konuşma yeteneği ve organizasyon gücü fazladır. Peki olumsuz yönleri nelerdir? Küstah düşünceler, antidemokratik hareketler, sürekli başkaları üzerinde otorite kurmak ve objektif olmayan düşüncelere sahip olabilir sevgili Merkür Aslanlar. Peki bu yirmi sekiz Temmuz on iki Ağustos arasında burçları nasıl etkileyecek? Onlara geçelim mi, diler misiniz? Evet, sevgili Koç ve yükselen Koç burçlarını sevgili Merkür Aslan'dayken hangi konularda etkileyecek? Şu konular daha da önde olacak. Yaratıcı konuşma, artistik kabiliyetler, belki de kendini daha rahat ifade edebilmek. Ki Koç burcu konuşa, konuşur biliyorsunuz, e, dilinin ucundadır her sözü ve e, bazen de düşünmeden konuşur. Sonra haklıyken haksız duruma düşebilir veya birilerini kırabilir. İşte Aslan Merkür'deyken o zaman daha yaratıcı, daha nokta atış konuşmalar yapacak. Çocuklarıyla veya çocuklarla ilgilenmekten zevk alacak. E, biraz riskli konulara girebilir veya e, sevgilisiyle e, zamanını daha da sohbet ederek, daha da onun gönlünü hoş yaparak geçirebilir diyorum. Sevgili Merkür Aslan Burcu'ndayken Koçlarda biraz daha böyle adrenalin yüksek, kıpır kıpır enerjilerle hayatlarına devam ediyorlar diyorum. Evet, gelelim sevgili yükselen boğa ve boğa burçlarına.
Merkür Aslan Burcu'ndayken sevgili boğa burçlarını da biraz da e, dilleri e, çekirdek ailelerinde, yuvalarında daha böyle tatlı tatlı, zaten tatlı tatlı konuşurlar ama daha da bir tatlı tatlı konuşmaları, daha kalbe, yüreğe odaklı öyle sözler söylemeleri mümkün ki e, bekarlar için hatta belki aileleriyle evleneceklerini paylaşmaları mümkün. Aşkla ilgili konuları, kardeşleriyle ilgili, akrabalarıyla ilgili konuş, arkadaşları ve akrabalarıyla, kardeşleriyle konuşmaları mümkün. Yani o kalbinin pıt pıt atışını onlara bahsetmeleri mümkün. Ee, evli, yuvası olan sevgili boğalar için de çekirdek aileleri, geniş aileleriyle daha sevgi dolu, daha e, içten, daha liderlik yapan konularda sohbet etmeleri, aileyi sürükleyebilmeleri mümkün. Yani bir sürüncemede kalan bir iş vardır. Onlar bu konuda bütün aileyi bilgilendirip liderlik yapabilir diyorum. Gelelim sevgili ikizler ve yükselen ikizlere. Sevgili ikizler ve yükselen ikizleri Merkür Aslan'dayken neler bekliyor? Merkür Aslan'dayken onların zaten e, sohbet, konuşma, iletişim alanlarında olacağı için daha zekice, daha e, odaklı kelimeler ağızlarından çıkıyor olabilecek ve hazır cevaplılık zaten vardı. Biraz da aslanın enerjisiyle daha nokta atışı cümleler, sorunları kısa vadede mantıklı çözüme kavuşturmalar, çabuk konuşmalar, biraz belki gevezeliğe meyil e, ve fikirsel iletişimlerini sunabilmek. Ondan sonra daha topluluklarda, okulda, iş yerinde, iş ortamında bir şekilde kendini ifade ederken, kendi iletişim dilinden bahsederken daha lider, daha ben diyen, daha da esip gürleyebilen, hareket edebilen, enerjilere enerji katabilen bir durum söz konusu Merkür Aslan'dayken ikizler için. Gelelim sevgili e, ikizlerden sonra yengece. Yengeç ve yükselen yengeçler. Sizi neler bekliyor Merkür Aslan'dayken? Para ve maddi konularla ilgili artık konuşabildiğiniz, konuşamıyorsanız, konuştuğunuz gibi hakkınızı isteyebilmeniz, hakkınızı talep edebilmeniz ve bu iletişim sonucunda da Eksik kalan, gönderilmeyen ödemelerin gelmesi söz konusu. İş ve kazançlar üzerinde yoğunlaşma, zekice ve pratik düşünebilme de bu dönemde sizin için önemli zaman diliminde size gelen etkilerden birkaçı. Daha aktif, daha iş bitirici, daha hedefe odaklı ve daha da kaynakları kullanabilen, para kazanabilen ve o parayı da gerektiği zaman gerektiği şekilde harcayabilen bir enerji sizinle olacak. Ve gelelim aslan ve yükselen aslanlara. Sevgili Merkür sizin burcunuzdayken sizin konuşma kabiliyetiniz, anlama kabiliyetiniz, insanlara liderlik etme kabiliyetiniz, sahneye çıkma kabiliyetiniz, hafif haşarı çocukluk enerjiniz ve tüm alanlarda, aşk konusunda, ev konusunda, iş konusunda, kariyer konusunda, her türlü alanda bir şekilde günlük rutin hayatınızda, hobilerinizde, yuvanızda, nerede olursa olsun her yerde bir aktiflik, her yerde sözünüzü çok güzel dinletebilen, liderliğinizi yapabilen bir enerjide olacaksınız. Evet, gelelim sevgili Başak Burcu'na. Sevgili Başak Burçları da Merkür Aslan'dayken iç alemlerinde konuşuyor olacaklar. Biraz değişiklik, biraz böyle e, sıkılma, daralma, bunalma, kendi içine çekilme durumları söz konusu. Bu durumlarda hissederek konuşmanız çok önemli sevgili Başaklar. Sezgi yoluyla telepatik anlaşabildiğiniz insanlarla daha çok zaman geçirmek isteyeceksiniz. Dile gelmektense biraz daha sessiz kalmayı tercih edeceğiniz bir dönem Merkür Aslan'dayken. Fikirlerinizin duygusal etkilerinde kalıp kendinizi manipüle edip sağlığınıza da zarar vermemeye lütfen özen gösterin diyorum. Gelelim sevgili terazi ve yükselen terazilere. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, tüm network'ünüzle bir araya gelebileceğiniz, tüm diyorum çünkü Merkür Aslan'da hepsini toplayıp hepsine bir liderlik edesiniz gelmiş olabilir veya hepsiyle iletişimde kalıp fikirler alabilirsiniz, fikir geliştirebilirsiniz, araştırabilirsiniz, keşfedebilirsiniz. Yepyeni işbirliktelikleri organize edebilirsiniz bu dönemde. Diliniz o kadar büyüleyici olacak ki tüm çevre sizi dinleyip sizin liderliğinizde bir iş yapabilmek için çırpınabiliyor olacak diyorum. Evet, peki sevgili akrep ve yükselen akrepleri neler bekliyor bu dönemde? Sevgili akreplerin iş alanlarında belki politikaya atılmak isteyen akrepler var veya iş ortamını değiştirmek isteyen akrepler var. Ee, Şöyle ki eğer böyle bir fikir yoksa bu fikir birileri tarafından size aktarılacak. Çünkü sizin o alandaki liderliğiniz görülmek isteniyor. Sizin o alandaki liderliğinize destek enerjiler geliyor ve sizi takip etmek istiyorlar. Sizi o alanda sahneye çıkartmak isteyecek çevrenizdeki kişiler yaratıcı düşüncelerinizi daha önceden dinlemişlerdi. Şimdi de eyleme geçmenizi isteyecekler sevgili akrepler. Ve gelelim yay, yükselen yay burçlarına. Merkür Aslan'dayken sizi daha çok e, okuyacağınız, araştırma yapacağınız, inceleyeceğiniz, daha üst boyutlarda ansiklopedi yazacaksınız diyebilirim, demiyorum ama o derece araştırma yapıp fikirlerinizi, bilgilerinizi, eğer öğretim görevliyseniz çıkaracağınız makalenizi veya yazarsanız yazacağınız kitaplar o kadar önemli e, araştırmalar sonucunda olacak ki bu dönemde kültürle ilgili, görgüyle ilgili, bilgiyle ilgili çok güzel eserlere imza atabileceksiniz. İnancınızı, felsefenizi çevrenizle paylaşıp onlara büyük katkılarda bulunabileceksiniz. Gelelim sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklara. Biraz daha böyle somut değil de soyut konulara ilgi duyabileceğiniz ve bunlarla ilgili araştırma yaparken değişik kitaplar okuyup değişik konularda kendinize bilgi katabileceğiniz bir zaman dilimi. Yakın çevrenizdeki kişilerle de eğer küstüğünüz, alındığınız, kırıldığınız varsa onlarla bir araya gelebileceğiniz, sırlarınızı paylaşabileceğiniz, onların sırlarının konusunda eğer çözümsüz kalan alanlar varsa onlara çözüm bulabileceğiniz zamanlar sizi bekliyor Merkür Aslan'dayken. Silkelenip yeniden varlığınızı ortaya koyacağınız, maddi ve manevi ortak kaynakları da daha aktif bir şekilde düzene sokacağınız bir zaman dilimi. Gelelim kova ve yükselen kovalara. Evet sevgili kovalar, sizi neler bekliyor bu dönemde? Sizi bekleyen konular ise ortak çalıştığınız kişiler, ortaklarınız veya evlilikte bir şekilde fikirsel olarak ortada buluşamadığınız konularda daha ortada buluşabildiğiniz, daha mantık çerçevesinde birbirinizi anlayabildiğiniz, ortaklarınızla da çözümsüz olan konuları çözebildiğiniz, daha başarılı insan ilişkilerini yaşayabildiğiniz ve sürüncemede kalan, çözümsüz olan bir mahkeme durumu, bir dava durumu varsa da o konuyla ilgili harekete geçebileceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Gelelim sevgili balık ve yükselen balıklara.
Çok detaylı konuşabileceğiniz, günlük hayatınızda bir şekilde enerjinizi sarf edebileceğiniz, enerjinizin de bitip tükenip artık yoruldum daha ne kadar konuşayım diyebileceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Zorlansanız da çizmeyi aşsanız da ama o enerjinizi bir şekilde revize edip tekrar rutin hayattaki yoğun tempodaki liderliğinize devam ediyor olacaksınız. Bu Merkür'ün Aslan Burcu'nda bulunmasıyla o liderliğiniz, enerjiniz, günlük hayattaki o aktif halinizde sizin için ayrıca keyifli ve enerjik olacak sevgili balıklar. Evet, Merkür Aslan Burcu'ndayken burçlara nasıl katkıda bulunuyor, burçlara nasıl etkide bulunuyor? Bunlarla ilgili bilgi paylaşmak istedim. Evet, Merkür biliyorsunuz iletişim gezegenimiz. Merkür bizim akıl, zeka, okuma, yazma kısmında destekleyici gezegenimiz ve Aslan'a geçince o liderliği, o sohbetteki doyumsuz tatları, konuşmadaki kibarlığı ve cömertliği göreceksiniz. İletişim dili biraz farklılaşacak gökyüzünde. Tabii sizin de Merkür'ünüz Aslan'daysa ne güzel, keyifli bir Merkür döngüsü yaşamış olacaksınız. Ama değilse de işte burç burç hepimizi bahsettim. Hepimize bir noktadan dokunuyor sevgili gökyüzündeki Merkür'ün aslan enerjisi. Dokunduğu alanlarda güzel enerjiler katacak. Bu Merkür aslanı, Güneş aslanı, hepsi yukarıdaki aslan enerjisini aktif bir şekilde kendi hayatımıza katalım diyorum ve takipte kalın, beğenin, yorum yapın, bilgi paylaştıkça güzel, sorun, sorularınıza cevap vereyim. Merkür Aslan'la ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa da lütfen yazın, paylaşalım. Görüşmek dileğiyle, sevgiler.